Konuşmamız lazım.
Bak, buna döne derler. Adı bu. Suretini kafana kazı. Benim adım da İplik. Hikayesi uzun. Ben bile gerçek adımı unuttum. Bir müşkülün, bir ihtiyacın olursa bana söylersin. Ben döneye söylerim. O halleder. Dönenin bir isteği olursa bana söyler. Ben sana söylerim, sen de yaparsın. Mesela dönenin temiz çarşafa ihtiyacı var. Temiz çarşaf da sende. Sana ne yapmak düşer?
Bilmem. Ne yapmak düşer?
Çarşafı döneye vermek düşer. Merak etme, çarşafsız kalmazsın. Döne de çarşafını sana verecek. Allah kurtarsın.
Hayırdır döne? İplik, ne yapıyorsunuz burada?
Yeni gelene Allah kurtarsın dediydik hoca.
Ne o çarşaf elindeki?
Çarşaf.
Kimin?
Aa bunun.
Niye senin elinde?
Yeni geldi gariban. Yani yardım edelim, eli işe değmez, acemidir dedik. Yatağını seriyordum.
Aferin sana İplik.
Sağ ol hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Adın ne?
Cemile.
Benimki de Hatice. Hadi gel sana çay ikram edeyim. Burada adettir. Hem biraz sohbet ederiz, efkârını dağıtır. Hadi gel.
Bilmem ki.
Hadi hadi gel. Gel. Bu arada İplik de çarşafını serer.
Tamam hocam. Serer.
Karolin, ben sana her şeyi açık açık anlattım. Cemile'den boşanacağımı söyledim. Sen neden polise öyle ifade verdin? Hani her şeyin kaza olduğunu söyleyecektin? Her şey alt üst oldu Karolin.
Sen boşanacak istiyor söyledin. Ama Cemile söylemedi.
Ne demek şimdi bu?
Cemile senden boşanmayı kabul edecek mi bakalım?
Bak Karolin, olanlar ortada. Cemile artık bu saatten sonra benimle evli kalmayı istemez.
Kim biliyor?
Sen nereden biliyorsun benden boşanmayacağını?
Ben biliyor çünkü ben kadın. Cemile senden nefret ediyor, benden nefret ediyor. Senden boşanmıyor, sen benimle birlikte. Cemile yalnız. Boşanmıyor, sen benimle evlenemiyor. İşte bunun için.
E ama sen şikayetçi olmasaydın, gidip polise böyle ifade vermeseydin bunlar böyle olmazdı. Oturup açık açık konuşurduk.
Kolay.
Ne kolay.
Elbette kolay.
Ne kolay.
Hey. Benim bir şartım var.
Tamam, söyle.
Beni dinle.
Bu döne iplik gibiler benim gibilerden çekinirler. Siyasilerden yani. Senin vukuatın nedir Cemile?
Ben bir hata yaptım.
Ne hatası? Anlatsana, açılırsın.
Bir hata yaptım.
Cemile, ben fakültede hocayım. Kitap yazarım. Yazılarım gazetede çıkar falan. Hükümet yazılarımı beğenmedi. Milleti bölüp halkı hükümete karşı kışkırtıyormuşum. O yüzden buradayım işte.
Nerede hata yaptım? Bir bilsem.
Anladın? Basit. Sen Cemile ile konuşuyor. Cemile senden boşanmayı kabul ediyor. Ben de um, şeyden.
Şikayetinden.
Tamam. Ben de şikayetimi geri alıyor. Vazgeçiyor yani.
Tamam, sen şikayetinden vazgeçiyorsun. Cemile kurtuluyor. Dava düşüyor.
Herkes memnun? Hı?
Berrin'in peşini bırakacaksın.
Ben kimsenin peşinde değilim.
Hadi be. Berrin'in aşkı senin gözünü kör etti diye herkes kör mü sanıyorsun?
Sen kendine bak.
Lan ben senin... Bana bak. O kız sana göre değil. Aklını çelme.
Bir kere Berrin o kız değil. Aklını çelmeye çalıştığın falan da yok.
Yalan söyleme lan. Kızın etrafında pervane oldun yalan mı? Ne oldu? Dilini mi yuttun?
Yutmadım.
Şu haline bak. Kılığına, kıyafetine. Bu devrimci pozlarıyla kızı tavlarım diyorsan boşuna kandırma kendini. Berrin sana layık değil. Sen git. Kendin gibilere asıl.
Ahmet, Hakan. Durun! Durun, ne yapıyorsunuz? Durun! Durun! Ya ne yapıyorsunuz siz? Ya yeter! Yeter! Yeter!
Ay ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Ben biraz uzanayım. Yorgunum.
Tamam Cemile, nasıl istersen. İyice dinlen, daha sonra uzun uzun konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.